Bölüm dört yüz otuz altı, Daha iyisini buldum. Yuan'ın tüm menüyü sipariş etmesinden yaklaşık on beş dakika sonra, işçiler ellerinde tabaklarla geri döndüler. Sevgili misafirler, Gurme Lotus bir kez daha hoş geldiniz. Ben buranın müdürüyüm. Bizden bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen bize bildirin. Oradaki işçilerin hiçbiri Yuan ve diğerlerinin kimliğini tanımasa da, asil görünüşleri ve akıl almaz auralarıyla önemli insanlar oldukları apaçık ortadaydı. İşçiler yetiştirici olmasa da, yönetici bir zirve ruh çırağıydı ve Yuan'ın grubuna yaklaştığında, sanki havasızmış gibi hissetmesine neden olan görünmez bir aura hissedebiliyordu. Onun bilmediği şey, hepsinin ruh üstadının üstünde olduğuydu. Eğer bunu bilseydi, müdür muhtemelen şu anda dizlerinin üzerinde konuşuyor olurdu. Yemekler masaya konulduğu anda Yuan ellerini ve ağzını oynatmaya başladı. Xiao Hua ve diğerleri artık Yuan'ın yeme alışkanlıklarına alışmışlardı. Bu yüzden onun bir yiyecek canavarı gibi yemeği silip süpürdüğünü gördüklerinde tepki vermediler. Ancak işçiler daha önce hiç böyle bir şey görmemişlerdi ve yemeklerin masadan bu kadar hızlı tükenmesi karşısında büyük bir şok yaşadılar. Yemek masaya konulduktan bir dakika bile geçmeden, Yuan'ın yeme bakmasına bile gerek kalmadan, bilinçaltında ilahi duyguyu kullanarak yemeği temizlerdi. Elbette Yuan, diğerleri için de biraz yiyecek bırakmayı ihmal etmiyordu ve sonunda tüketim hızını yavaşlatıyordu. Yemeğin üzerinden yaklaşık yarım saat geçmişti ki Yuan, dışarıdan gelen küçük bir gürültü duydu. Ne? En iyi odanız müsait değil mi? O zaman onu müsait kılın. Kim olduğumuzu biliyor musunuz? Küstah bir ses yankılandı. Yuan bu sesi duyunca kaşlarını kaldırdı, çünkü nedense çok tanıdık geliyordu. Birkaç dakika sonra Yuan, özel odalarına yaklaşan ağır ayak seslerini duydu. Şu anda burada kimin yemek yediği umurumda değil, hemen gidin. Du ailesi artık burada yemek yiyecek. Küstah bakışlı genç bir adam belirdi ve kapıyı zorla açıp içeri girdi, bağırarak. Ancak genç adam masanın etrafında oturan güzelleri fark edince hemen konuşmayı bırakıp şaşkın bir ifadeyle onlara bakmaya başladı. Yuan'ın sırtı kapıya dönük olduğundan, gürültücü genç adam ilk başta Yuan'ın varlığını fark etmedi. Tam bu sırada Yuan dönüp genç adama baktı. Aslında Yuan'ın ruh savaşçısı olduktan kısa bir süre sonra kavga ettiği Du kardeşlerden biriydi. Genç efendi Dubai, lütfen yavaşlayın. Aniden arkasında başka bir figür belirdi ve bu, Du kardeşleri korumakla görevli ruh üstadıydı. Ruh ustasının bakışları bilinçaltında bir sebepten dolayı Xiao Hua'ya döndü ve onun sevimli ve masum yüzünü görünce geri sıçradı ve sen burada ne yapıyorsun, dedi. Neden böyle bağırıyorsun? Kim bu? Tam o sırada Dubai dalgınlığından sıyrılıp Xiao Hua ve Yuan'a baktı. Sen müzayede evindeki o piç kurususun. Burada ne yapıyorsun? Dubai sonunda Yuan'ı tanıdı. Gördüğün gibi, burada yemek yiyorum, en azından sen içeri dalana kadar öyleydim.
Ne istiyorsun, dedi Yuan, kaşlarını çatarak. Önceki çatışmalarından ders çıkarmadı mı? Dubai birden Yuan'ı işaret etti ve yüzünde çirkin bir gülümsemeyle güldü. Seni her yerde aradım, seni lanet olası piç. Seni ya da o gün yaşadığım o aşağılanmayı unutacağımı mı sandın? Asla. Ailem her an burada olacak ve geldiklerinde seni doğduğuna pişman edeceğim. Sonra Dubai, Feng Yuqiang ve Lan Yingying'e işaret etti. Kim olduğunuzu bilmiyorum. Ama bugünden itibaren bu kaybeden yerine beni takip etmelisiniz. Du ailem, aşağı cennetteki en üst düzey ailelerden biridir. Ailem de ruh üstadlarıdır. Du ailesi, diye mırıldandı Feng Yuqiang kayıtsız bir tavırla. Bir an sonra Dubai'nin kardeşi Duhai, iki çift, iki aile ve çocuklarıyla birlikte restorana girdi. Duhai! Gel de burada ne var bir bak, diye bağırdı Dubai ona. Ne oldu? Koltukları ayırtmak istediğini biliyorum, ama buraya kadar koşmak zorunda mıydın? Duhai özel odaya yaklaşırken iç çekti. Yuan'ın yakışıklı yüzünü görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Sensin. Yuan, ellerini ve ağzını ıslak bir bezle sildikten sonra, yine dayak mı istiyorsunuz, diye sordu. Bizi yendin mi? Denemeni çok isterim. Du kardeşler göğüslerini gururla kabartmış bir şekilde orada duruyorlardı. Burada neler oluyor? Koltuklarımız nerede, Dubai? Orta yaşlı bir adam aniden arkalarından yaklaştı ve diğerleri de kısa süre sonra onu takip etti. Baba! Bize daha da iyisini buldum. Bir müzayede evine gidip morarmış bir bedenle döndüğümüz zamanı hatırlıyor musun? İşte o gün bize saldıran piç kurusu. Sonunda onu bulduk. Dubai, Yuan'ı işaret etmeden önce babasının yanına koştu. Ne? Du kardeşin babası ve orada bulunan diğerleri Yuan'a ve masasına bakmak için döndüler. Ancak gözleri Yuan'ın üzerinde bir saniyeden fazla kalmadı çünkü başka bir şey dikkatlerini çekmişti. Yuan'ın karşısında oturan güzel genç kadın. Madame Feng. Burada ne yapıyorsunuz? Orta yaşlı adam, Feng Yuqiang'ın suratı asık bir şekilde orada oturduğunu görünce şaşkın bir sesle bağırdı. Duvi, çocukların huzurumu bozdu ve daha da kötüsü genç efendime hakaret ettiği halde buraya gelip bana soru sormaya cesaret mi ediyorsun? Bugün ölmeyi mi düşünüyorsun, diye sordu Feng Yuqiang soğuk bir sesle, ayağa kalkıp onlara baskıcı bir şekilde bakarak, tüylerini diken diken etti. Bölüm dört yüz otuz yedi, Kararlı Eylem. Du ailesinin reisi ve aynı zamanda Du kardeşlerin babası olan Duvi, Feng Yuqiang'ın sözlerini duyduktan sonra şok oldu ve nutku tutuldu. Ancak her şey çok hızlı geliştiği için durumu hala kavrayamamıştı. Çocukları, Anka şehrinin bir numaralı uzmanı Madame Feng'i nasıl gücendirdi? Daha da önemlisi, Feng Yuqiang'ın bahsettiği bu genç efendi kimdi? Feng Yuqiang'ın birine bu kadar saygılı bir şekilde hitap ettiğini ilk kez duyuyordu. Bu arada Du ailesini takip ederek bu restorana gelen diğer iki aile, Du ailesi yüzünden potansiyel olarak tehlikede oldukları için kararlarından pişmanlık duyuyorlardı.
Burada neler oluyordu Vi? Bizi buraya bir iş toplantısı için getirdiğini sanıyordum. Bunu bilerek ailemizin itibarını zedelemek için yapıyorsan, bu savaş demektir, dedi içlerinden biri ona. Bekle. Ben de burada neler olduğunu bilmiyorum. Dubai. Duhai. Açıklayın bakalım. Duvi hemen cevap almak için oğullarına döndü. Ancak Du kardeşler, Madame Feng'in kim olduğunu veya babalarının neden onlara kızgın olduğunu bilmiyorlardı. Ne? Biz bir şey yapmadık. Yanlış olan o. Aradığımız kişi o. Du ailemize hakaret eden ve bize saldıran kişi. Onu bulduğumuzda icabına bakacağını söylemiştin, dedi Dubai, Yuan'ı işaret ederek. Duvi, ruh büyük üstadı aurası yayan Yuan'a bakmak için döndü, kalbi şok ve inanmazlıkla titriyordu. Bir ruh büyük üstadı Du kardeşlere mi saldırmıştı? Eğer öyleyse, hayatta bile olmazlardı. Üstelik bu ruh büyük üstadını tanımıyordu bile. Bana onun bir ruh savaşçısı olduğunu söyledin. Ve sana sadece Du ailesinden olduğun için saldırdığını söyledin. Bir ruh büyük üstadından hiç bahsetmedin. Sanki bir ruh büyük üstadı, ilk başta hiçbir yanlış yapmamış olsan bile, seni zorbalıkla cezalandırmak için elinden geleni yapacakmış gibi, diye bağırdı Duvi, başının ağrıdığını hissederek. Ne? Ruh büyük üstadı mı? Du kardeşler bunu duyunca şok oldular. Dövüştüklerinde Yuan'ın bir ruh savaşçısı olduğundan emindiler. Kendi yetiştirme üslerini sadece bir seviye artırmayı başarmışken, Yuan nasıl bu kadar kısa sürede bir ruh büyük üstadı oldu? Geçmişte genç efendim ile çocuklarınız arasında ne yaşanmış olursa olsun, şu anda kimin haksız olduğu ortada. Huzur içinde yemek yiyorduk ama onlar buraya vahşi köpekler gibi havlayarak gelip huzurumuzu bozdular. Daha da kötüsü, genç efendime hakaret ederek bana bir hizmetçi gibi onu takip etmemi söyledi. Du ailesi, Feng Yuqiang'dan başımı eğip Du ailesinin hizmetçisi olmamı mı istiyor, diye sordu Feng Yuqiang soğuk bir sesle. Du ailesi buna cesaret edemez, dedi Duvi hemen. Sonra öfkeli bir ifadeyle oğullarına döndü. Diz çök ve Madame Feng'den ve buradaki herkesten özür dile. Eve döndüğümüzde ikinizle bizzat ilgileneceğim. Ne? Ama... Dubai bunun kendi hatası olmadığını söylemek istedi ama daha konuşamadan Duvi kolunu şıklattı ve Dubai'nin yüzüne tokat attı. Diz çök ve özür dile, diye tekrarladı Duvi. Dubai, yüzünde inanmaz bir ifadeyle yerde yatıyordu. Babası ona ilk kez vuruyordu. Duhai, kardeşinin vurulduğunu görünce bunun ciddi olduğunu anladı ve hemen Yuan ve diğerlerinin önünde diz çöktü. Her şey için özür dilerim. Lütfen beni affet. Dubai bir an sonra kardeşinin peşinden gitti ve Duhai'nin yanına diz çöktü. Özür dilerim. Dubai özür dilemeye pek istekli olmadığı belli olan sert bir sesle konuştu. Ancak Duvi bunu görünce aniden kollarını açıp avuçlarını açtı ve hemen ardından Dubai'nin sırtına vurdu.
Dubai, Dantian'ın içindeki yetiştirmenin vücudundan kaçtığını hissederek, acı dolu bir çığlık attı ve ardından bir ağız dolusu kan öksürdü. Duvi tek ve kesin bir vuruşla kendi oğlunun yetiştirilmesini baltalamıştı. Dubai. Duhai bunu görünce şok oldu ve korku dolu bir ifadeyle babasına baktı. Baba, sen. Dubai de şaşkınlıkla ona bakıyordu. Duvi onları görmezden geldi ve Feng Yuqiang'a dönüp ona doğru eğildi. Eğer bu yeterli değilse, onu öldürmeye hazırım. Lütfen Du ailesini bağışlayın, Madame Feng. Feng Yuqiang, Duvi'nin hareketlerine pek şaşırmamıştı. Eğer Yuan'ı takip etmeye başlamadan önce olsaydı, Dubai'nin kellesini bile isteyebilirdi. Ancak şimdi Yuan'ı takip ettiği ve karakterini tanıdığı için, Du kardeşleri öldürmesine izin vermeyeceğini biliyordu. Bu yüzden, sessizce orada duran ve olanlara çok şaşırmış olan Yuan'a bakmak için döndü. Her şey çok hızlı olmuştu ve Yuan tepki bile veremeden her şey bitmişti. Yuan bir anlık sessizliğin ardından, onu öldürmeye gerek yok. Zaten yeterince şey yaptım, dedi. Yüzüne yansıtmasa da Yuan, Duvi'nin başka birini memnun etmek için bu kadar ileri gitmesine oldukça şaşırmıştı. Özür dilemek için kendi oğlunu öldürme fikrini aklı almıyordu. Genç efendim konuştu. Artık bizi rahatsız etmeyi bırakıp defolup gidebilirsiniz, dedi Feng Yuqiang. Merhametiniz için teşekkür ederim, Madame Feng ve genç efendi. Duvi, aileleri için çalışan ruh üstadına bakmadan önce onlara tekrar eğildi. Çöpleri toplayın da gidelim. Duvi bunları söyledikten sonra diğerleriyle birlikte restorandan ayrıldı ve ruh üstadı da Du kardeşleri daha önce olduğu gibi alıp götürdü. Sayın konuklar, az önce yaptıklarım için çok özür dilerim. Hemen ortalığı temizleyeceğiz, dedi müdür onlara. Birkaç dakika sonra bir işçi gelip yerdeki kanı temizledi. Oda tekrar temizlendikten sonra müdür ve diğer çalışanlar odadan çıktılar ve Yuan ile diğerlerini yalnız bıraktılar. Bölüm dört yüz otuz sekiz, Doğru Seçim. Sanırım iştahımı kaybettim. Du ailesi olay yerinden ayrıldıktan birkaç dakika sonra Yuan iç çekti. Ne oldu genç efendi, diye sordu Feng Yuqiang, aklında bir fikir olmasına rağmen. Bunu neden yaptığını anlayamıyorum. Özür dilemek için gerçekten kendi oğlunu sakat bırakması mı gerekiyordu? Hatta kendi oğlunu öldürmeye bile hazırdı. Bir anlık sessizlikten sonra Feng Yuqiang ağzını açtı ve şöyle dedi. Çünkü bir seçim yapmak zorundaydı, ya kendi oğlu ya da tüm ailesi. Yetiştirme dünyası, sıradan bir hizmetçinin, karşı koyamayacağı birini gücendirmesi yüzünden tüm ailesinin yok olabileceği bir yerdir.
Duvi'ye göre, ailesi oğlunun eylemi yüzünden tehlikedeydi. Bu nedenle sorundan kurtulmak için, ilk başta sorun çıkaran kişiden kurtulmaya karar verdi. Bu, yetiştirme dünyasında çok yaygın bir şey, genç efendi. Bunun hakkında fazla düşünmemelisin. Başkalarını memnun etmek için kendi canlarını bile feda etmeye razı olan insanlar var. Yuan, Feng Yuqiang'a cevap veremeden, sanki aklını okuyabiliyormuş gibi Xiaohua, kardeş Yuan, dışarıda, bir insanın kendilerine bakış şeklinden hoşlanmadıkları için bir aileyi katledebilecek kadar aşırıya kaçan mantıksız insanlar var. Üst cennetler böyle insanlarla dolu, dedi. Yuan, Xiaohua'nın sözlerini duyunca ağzını kapattı. Sanki birinin neden böylesine küçük bir şey yüzünden tüm bir aileyi yok edeceğini soracaktı. Bence Du Wei'nin yaptığı doğru bir seçimdi. Beni, hele ki senin gibi bilinmeyen bir ruh büyük üstadını asla gücendiremeyeceğini biliyordu. Beni unutun, genç efendi şu anki yeteneğiyle tüm Du ailesini yok edebilir, dedi Feng Yuqiang. Ama ben böyle bir şey yapmam. Elbette. Genç efendinin iyiliksever bir varlık olduğunu biliyoruz. Ancak Du Wei bunu bilmiyordu ve sırf öğrenmek için tüm ailesini riske atmayacaktı. Ve devam etti, Du ailesi, aşağı cennetteki en üst düzey ailelerden biridir. Nasıl hayatta kalacaklarını bilirler. Aslında dokuz cennetteki her üst düzey aile önce hayatta kalmayı öğrenmelidir. Bunu başaramazlarsa çoktan yok olmuş olurlardı. Anlıyorum. Yuan başını salladı. Bir süre sonra restorandan ayrılmaya karar verdiler. Yuan hesabı ödemeye çalıştığında, müdür kibarca parayı reddetti ve hesabın kendisine ait olduğunu söyledi. Aralarında ruh büyük üstadları olduğunu öğrendikten sonra, müdür artık parayı kabul etmeye cesaret edemedi. Restorandan ayrılan Yuan, Meiku'ya dönmeden önce birden fazla restoranda yemek yemeyi planladığı için ne yapması gerektiğinden emin değildi. Ancak iştahı kaçınca planlarını da değiştirmek zorunda kaldı. Bir süre düşündükten sonra Yuan, Feng Yuqiang'a dönüp baktı ve ona, "Feng Feng, benimle biraz çalışabilir misin?" dedi. Çalışmak mı? Genç efendi ile mi? Feng Yuqiang şaşkınlıkla sordu. Başını salladı ve bana öğrettiğin hareket tekniğini bir süredir kullanıyorum ama onu sadece yerde doğru şekilde kullanabildiğimi fark ettim. Havada çok savunmasızım. Ve bu kadar çok yemek yedikten sonra biraz egzersiz yapmak istiyorum, dedi. Gölge diyarında yaşadıklarından sonra Yuan, havadayken saldırılardan kaçmakta zorlandığını fark etti. Feng Yuqiang kıkırdadı ve şöyle dedi, genç efendi, hareket tekniği havada kullanıldığında aslında çok daha güçlü. Sonuçta bu anka kuşlarına özel bir teknik. Sadece sen henüz o seviyeye ulaşmadın, bu yüzden onu sadece yerde kullanabilirsin. Öncelikle teknikte şu an nerede olduğunuzu göreyim. Yuan başını salladı ve şehirden ayrılıp özgürce pratik yapabilecekleri vahşi doğada boş bir alan bulmak için yola koyuldular.
Mükemmel yeri bulmaları yaklaşık on dakika sürdü. Tamam, genç efendi, sana saldıracağım ve sen hareket tekniğiyle bundan kaçacaksın. Yavaş başlayacağım. Hazır olduğunda bana haber ver. Feng Yuqiang, yerdeki rastgele bir sopayı alıp ona kılıç gibi davrandı. Yuan derin bir nefes aldıktan sonra başını salladı. Hazırım. Ben geliyorum. Feng Yuqiang ayaklarını tekmeledi ve anında aralarındaki mesafeyi kapattı. Ardından elindeki tahta sopayı sanki bir kılıçmış gibi salladı. Yuan, Feng Yuqiang'ın hızına ilk başta şaşırdı ama onun saldırısından mükemmel bir şekilde kaçmayı başardı. Ancak Feng Yuqiang ilk vuruştan sonra durmadı ve tahta sopayla ona saldırmaya devam etti. Zamanla hızını artırdı ve daha karmaşık hareketler yaptı. Xiao Hua ve Lan Yingqing, seyirci olarak uzaktan onların antrenmanını izliyorlardı. Xiao Hua herhangi bir tepki göstermese de Lan Yingqing, bu kadar yoğun bir antrenmana ilk kez tanık olduğu için, onların antrenmanlarından çok etkilenmişti. Elbette en çok şaşıran Feng Yuqiang'dı. Aman tanrım! Hareket tekniğini öğreneli ne kadar oldu? Bu aşamaya gelmem yıllarca sürdü ama o tekniği öğreneli sadece birkaç hafta oldu. Dahası, muhtemelen tüm bunları mistik diyardayken başardı çünkü ben onunla birlikteyken, bu tekniği uyguladığını henüz görmedim. Feng Yuqiang, Yuan'ın teknikte ne kadar ilerlediğini fark etmesi bir dakikadan az sürdü ve kendi kendine şöyle düşündü, ne kadar ilginç. Yeteneklerinizi ilk elden deneyimlememe izin verin, genç efendi. Feng Yuqiang'ın güzel yüzünde aniden bir gülümseme belirdi ve hareket hızı bir sonraki anda iki katına çıktı. Vay canına! Feng Yuqiang'ın ani hız artışı Yuan'ı hazırlıksız yakaladı ve vücuduna bir vuruş yapmasını sağladı. Ancak Yuan hızla kendini ayarladı ve sonraki birkaç saldırıdan kaçınmaya devam etti. Ancak Yuan artık Feng Yuqiang'ın saldırılarından kolayca kaçamıyordu ve hızla terlemeye başladı. Feng Feng! O güçlü, diye içinden haykırdı Yuan.